Merhaba sevgili karavan severler. Bu 17 metreküp yolculuğa hazırlanıyor. Bu kancalar motosiklet aparatı takılırsa askı olarak kullanılmak üzere ayarlandı. Gördüğünüz gibi sevgili Levent Yürüyün hediyesi bu. Küçük bir hidroforla çalışan damacana suyu. Artık araçta 5 litrelik suları taşımaya son diyoruz. Burada gaz odamız var. Bunun altında menfezi var. Gaz alarmı var. Evet, böyle tertemiz, ferah bir bagaj. Bu gördüğünüz asma katta katlanır masa, sandalye ve şemsiye gibi şeyleri koyabiliriz. Burayı açıyoruz. Burada boilerimiz ve diğer tarafta da hidroforumuz var. Evet arkadaşlar. Şunu söyleyeyim son olarak. Karavanın bagajı emeği hak eder. Bagaja da özen göstermek lazım. Bakın bu yatağın altı içten kapalı. Bunun arasında da izolasyon var. Yani buradan yatak odasına araca girecek olan soğuğu ve sıcağı engellemek için yapılması gereken bir uygulama.